Merhaba çocuklar. Biz bugün hem yemeğimizi yapacağız hem de çocuklara etkinlik olsun diye Özde ve Yade'yi de dahil ettik. Biz ne yemek yapıyoruz anneciğim?
Haltımış.
Haltımış.
Sivas'ın en ünlü yemeği.
Öyle miymiş?
Evet.
<laughs> Sivas yöresine ait, evet.
Ha işte
Şimdi öncelikle çocuklar veya izleyen diğer arkadaşlar mutlaka videonun başındayken beğen yapmayı unutmayalım. Yorum yapabiliyorsak yorum yapalım.
arkadaşlar.
Abone olmadıysak mutlaka abone olalım. Çünkü desteklerinize çok ihtiyacımız var. Yade göster bakalım.
Öpüyorum onu.
Göster bakalım nasıl yapılıyormuş. Önce yuvarlak açalım.
Unutan Menekşe'ye onlar diyor.
Tamam. Bütün arkadaşlarına selam gönderiyoruz buradan, okul arkadaşlarına. Yade tam ortadan başlamasaydın iyiydi. Daha çok çıkardı çünkü yuvarlağımız. Neyse. Anneciğim sen de şu yapılmışlardan birkaç tane sık bakalım.
Sıkıyor muyum?
Tamam.
Nasıl sıkıyorduk? Böyle açıyor muyuz?
Ben size gösterdim. Ben size gösterdim. Açmıyorsunuz. Zaten o yuvarlak yapılmış.
İçine koyuyor.
İçine patates. Aferin Yade. Elinle alabilirsin anneciğim. Elinle alabilirsin. Hamur delinir. Hah, yarasın yarasın. Hadi Yadeciğim.
Bana bak bana.
Tamam. Yadeciğim tamam. Yuvarlaklardan yapmıştık zaten. Nasıl yapıldığını gösterdik sadece. Şimdi o yuvarlakların içine patatesleri koyalım. Ağızlarını kapatalım. Hadi bakalım kim en güzel yapacak.
Önce ben yapacağım.
Yade en güzeli yaparsa mavi kalp, Özde en güzelini yaparsa kırmızı mı pembe mi?
Bekle. Pembe Lila lila.
Lila renk kalp yoksa ne olacak?
Bir şey olmaz.
Tamam. Hadi bakalım Yade. Yade patatesi avuçlamıyorsun. İçine koyuyorsun. Koy bakalım içine.
Yuvarlarken yapıyorum.
Ne? Yuvarlayarak yapacaksın. Tamam, o da olur. Yaptın mı kuzum sen? Bakayım.
Tam çok fazla olduğu için ayırdım.
Tamam. Uçlarını kapatalım. Sonra bu yaptıklarımızın yanına koyalım. Tamam mı?
Uçağına bastırıyorum.
Benimki böyle.
Bakayım.
Tam şey yapamadım ama. Anne üstüm.
İdare eder. Hadi. Bir şey olmaz. Bir tane daha deneyelim.
Üstüm anne.
Ne oldu üstüne?
Üstüm.
Ne o? Bir şey olmaz. Temizleriz. Hadi. Hadi kızım. Yade. Seninki bildiğin börek oldu kızım. Üstünü kapat. Börek oldu.
<laughs>
Heh, bak şu an çok doğru yapıyorsun anneciğim.
Neyse. Acıcığını kap. Ay.
Yaymıyorsunuz. Böyle yuvarlak kalıyor.
Anne.
Tamam. Böyle yuvarlak kalıyor.
Anne nasıl?
Böyle kapatıyorsun. Bana bakıyor musun? Bak böyle kapatıyorsun.
Ay anne.
Tamam mı kızım? Uçlarına bastırıyorsun. Sen ne yaptın kızım? Bakayım. Bakayım. Tepeden bastırmıyorsun. Sadece uçlarına bastırıyorsun. Uçlarına. Patatesi çok koymuşsun. Bir dahakine daha az koyuyorsun. Bakayım Yade. Evet, benzemiş birazcık Yade. Sen de ablan azıcık koyuyor. Sen fazla koyuyorsun. Bir arayı bulamadınız. Hadi baştan bir tane yap. Ne yapıyorsun? O daha pişti mi? Şimdi tadına bakmayacaksın. Pişince bakacaksın şaşkın. Tamam, onu koy, düzeltirim ben uçlarını.
Neyse bak.
Hadi anneciğim. Devam ediyorsunuz.
Yani şef bana şuradan verir misin ama?
Şef mi? Oo, Yade şef olmuş.
<laughs> Şef.
Al şef. Hadi bakalım.
Şef sus bana.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Devam et. Yade ince ince işliyor haltımışları.
Oha nasıl yaptın?
Ojeli tırnaklarıyla.
Pardon.
Hadi kızım. Hadi devam ediyorsun. Heh, yeterli anneciğim. Şimdi uçlarını kapatıyorsun kendine doğru. Sadece uçlarına bastırıyorsun. Uçlarına.
Bakın arkadaşlar.
Evet, aferin. Devam, devam.
Size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Harika oldu. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Göster bakalım iyi.
Bakın tırnaklarıma.
Bence çok güzel olmamış aşkım. Biz onu düğüne gidiyoruz diye sürmüştük. Bence artık silmemiz lazım. Çünkü soyulmuş. Çocuklara da oje normalde sağlıklı değil.
Yani evet silmemiz gerek.
Biz sadece düğüne gidiyoruz diye sürmüştük. Normalde hiç sürmüyoruz değil mi Yade?
Evet. Bu videoya en az 300.000 like gelsin.
300.000 like.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Her zaman hedef büyük.
Bir şey söyleyeceğim.
Her zaman.
Bakın nasıl yaptı.
Bakayım.
Yade'ninki birazcık benzemiş.
Ya hayır, çok tatlı olmuş. Hadi koy Yade. Onu baba yesin.
Şef şuradan bana.
Heh, onu baba yiyecek.
Bak şef. Şef.
Oh, çok güzel oldu.
Bak.
Herkes göstersin hünerlerini.
Güzel mi anne? Tamam annem.
Güzel, tabii ki güzel. Tam ortasına koyuyorsun.
Anne. Arkadaşlar ablam şef olsun mu?
Heh.
Yorumlara yazın.
Ya bu da her şeyi yorumlara yazın diyor ya. <laughs> Bu demek oluyor ki Yade ve Özde birazcık daha etkileşim bekliyor. O yüzden beğen yapmanız gerekiyor.
Ben büyüyünce kuaförcü ol.
Yorum yapmanız gerekiyor.
Arkadaşlar.
Hı.
İlk önce annem koysun.
Hı.
Bugün ben basketbola yazacağım. Ben de voleybola yazacağım.
Voleybol. Voleybol. Yade ve Özde ikisi de voleybola.
Hani ben basketbola yazılmak istiyorum.
Sen basket mi istiyorsun? Vaz mı geçtin?
Evet.
Tamam, hadi işimize devam edelim.
Basketbola. Ne?
Beğen yapıyorsunuz değil mi çocuklar? Bu kadar uğraşan mutlaka beğen yapmanız gerekiyor.
Şef bana verir misin şuradan şef?
Bakalım, hadi bakalım çabuk. Az kaldı, az kaldı.
5 tane.
Kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4, 5 tane kalmış. 5 dakikada Beşiktaş. Çabuk yapalım. Biliyor musunuz?
Arkadaşlar yorumlara yazın hangi takımlısınız. Ben Galatasaray'ım, kardeşim Fenerbahçeli.
Ben de onu söyleyecektim. Yade koyu Fenerbahçeli, Özde koyu Galatasaraylı. Ben de Beşiktaşlıydım ama baktım ki kızım yalnız kalıyor. Ben de artık Galatasaraylıyım. Kimler Galatasaraylı, kimler Fenerbahçeli mutlaka yorumlarda bekliyoruz. Değil mi aşkım?
Evet. Arkadaşlar.
En büyük kim Yade?
En büyük Fenerbahçe.
Heh, hayret ben demedi bu sefer. <laughs> Hep en büyük kim diye sorunca Yade hep ben diyordu. Öğrenmiş artık Fenerbahçe diyor.
Anne kendi kendine mi koyuyor?
Ya.
Birazcık büyük oldu arkadaşlar.
Bakayım Yade.
Bu ne biçim?
Yade niye 3 tane patates dizdin içine yuvalama gibi?
<laughs>
Hadi bakayım. Çalışın kızlar, çalışın.
O
Bugün yemekler sizden. Uçlarını kapatmıyorsun. Uçlarını kapatmıyorsun. İyice bastırmıyorsun. Güzel bastır. Bak benimkiler gibi yap, gördün mü? Hadi. Evet, şimdi geldi pişirme aşamasına. Haltımışlarımız. Suyumuz da kaynadı. Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Evet, son aşamaya geldik.
Ben de.
Tamam, sen de yapacaksın. Gezdire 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 gezdire. Dur anneciğim, şimdi Yade de yapsın. Gezdir Yadeciğim. Evet, gezdir gezdir gezdir. Aferin sana.
Çok gezme, sıra bende.
Aferin.
Sıra bende.
Ellerinize sağlık.